Ayhan abi.
Trabzon'da, Farabi Hastanesi'nde Covid tedavisi eşimin görmediğinden dolayı.
Aracın burada kalır.
Evet. Tamam hocam. Gerek Tamam. Gerekli hocam. Size çıkan test sonucunun, eşimin test sonucunun yanlış çıkmasından kaynaklanıyor. Pazartesi günüsü eşim Bayburt Devlet Hastanesi'nde test verdi, pozitif. Trabzon Fatih Farabi Hastanesi'nde negatif çıkıyor. Bayburt Devlet Hastanesi'nde veriyoruz. Aynı günde pozitif çıkıyor. Farabi Hastanesi'nde, Trabzon Farabi'de negatif çıkıyor. Bunu sonuç istiyorum ben. Şu anda da kaldığım duruma bak benim.
Abi sen de pozitif mi çıktın?
Pozitif değil, ben daha önce de test verdim, negatif. Farabi Hastanesi'ne de müracaat ettim test vermek için. Rahatsızlığım olmadığından dolayı almadı doktor hanım. Şu anda zaten ayın on üçüne kadar benim pandemide kalmam lazımmış. Yalnız
Pozitif olduğun için mi, temaslı olduğun için mi?
temaslı olduğum için on üçüne kadar içeride kalmam lazımmış. Yalnız eşim Covid'den tedavi görmedi. Nakil hastası, böbrek nakil hastası.